Saha içinden herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra kiralık raporu videosuyla karşınızda olacağım. Son olarak geçen sezon Berke Özer için e, bir kiralık raporu hazırlamıştım ve şu anda Fenerbahçe'nin birinci kalecisi konumunda. Bu sezonda Okan Kocuklu için kiralık raporu hazırlamak istedim. Çünkü e, Giresunspor'da devamlı ilk on bir oyuncusu halinde oynuyor ve Muslera sakatlandı. Geri dönmesine dair e, haberler çıktı. Biraz onlarla başlayalım, onlara değinelim. Evvela ben Giresunspor'a kiralanmasının son derece doğru olduğunu savunan biriydim. İnsanların genelinin aksine, çünkü Muslera'nın artık kariyerinin sonuna geldi. Okan Kocuk da artık yirmi altı yaşına gelmiş durumda ve Muslera'dan sonra bu takımın birinci kalecisi Okan Kocuk mu olacak olmayacak mı, bunu resmi maçlara çıkmayan, Galatasaray yedek kulübesinde senelerini geçiren ve çürüyen Okan Kocuk kanıtlayamazdı. Birinci kaleci olup olamayacağını o gösteremezdi yedek kulübesinde bekleyerek. Muslera da Galatasaray'daki on yıllık kariyerinde sadece bir tane uzun dönemli bir sakatlık geçirmişti ve öyle bir ihtimal tekrar doğar diye de yedek kulübesinde genç ve potansiyel olduğunu düşündüğünüz bir kalecinizin, yirmi altı yaş kaleciler için hala genç bir yaş, arkada bekletmek Okan için doğru bir tercih değildi. O yüzden bir Süper Lig takımına, devamlı oynayacağı bir Süper Lig takımına Okan Kocuk'un kiralanması ve orada göstereceği performans, Muslera'dan sonra ben bu bayrağı devralırım veya alamam diye bir en azından sizin için geçerli bir kanıt olurdu. Antrenmanlarda o kanıtı gösteremezdi. Ne kadar iyi antrenman yaparsa yapsın kaleciler için resmi maç son derece önemli. Bence o yüzden e, kalede tecrübeli kaleci olarak Fatih de varken e, Okan'ın kiralık olarak gönderilmesi doğru olan tercihti. Çünkü Fatih'i gönderseniz Fatih'in artık otuz üç otuz dört yaşından sonra gelişecek, gelecekle ilgili bir planı vesairesi yok. Artık o tecrübeli yedek kaleci olarak kalır. Ama Okan bir potansiyel barındırdığı işte önünde daha sekiz on yıllık bir gelecek barındırdığı için devamlı oynayacağı bir takıma kiralanmalıydı. Bu açıdan bence doğruydu. Yanlış olansa Muslera'nın o on yılda bir defa yaşadığı, Rizespor'da yaşadığı talihsiz ve ağır sakatlığı tekrar yaşayabilme ihtimali üzerine, düşük bir ihtimalde olsa maalesef yaşandı Sivas'ta. Bu ihtimal üzerine devre arasında bir geri çağırma opsiyonu koymalıydı Galatasaray yönetimi. Bunun konulmaması son derece hatalı bir tutum olmuş ama Salim Manan, Manav'ın haberine göre kendisi Giresunspor Başkanı ile konuşmuş. E, Muslera'ya geçmiş olsun diliyor başkan ve Galatasaray bizim dost kulübümüz, konuşuruz çözeriz diyor. Bence Giresunspor Galatasaray'la dost olduğundan daha da fazlasıyla Trabzonspor'la da dost. İşte Flavio transferi, Diabate transferi e, oradan bağlantıyla geldi ve Trabzonspor'un üçüncü ve dördüncü kalecileri, tabii Trabzon şampiyonluğa gidiyor. birinci ve ikinci kalecisini vermez. Vermemesi de gerekir. Uğurcan vereceği. Ama üçüncü ve dördüncü kalecileri, bir tanesi Arda, U on dokuzların en iyi kalecisiydi. Bir tanesi de Muhammed Taha Tepe. O da Altınordu'nun, e, en potansiyelli kalecilerinden bir tanesiydi. dört kalecisi de Trabzonspor'un çok iyi. O yüzden üçüncü veya dördüncü kalecisini Arda'yı veya Muhammed Taha Tepe'yi, e, ikinci yarıda Giresunspor kiralayabilir ve Okan'ı belki de elden çıkarabilir. Çünkü onlar için de Okan'ın çok iyi maçları olsa da bizzat Okan'ın hatalarından kaybedilmiş ciddi s-, puan kayıpları da var. Onlara da birazdan maç maç hep birlikte değinelim diyelim. Okan bence, e, spesifik olarak anlaşılması kolay bir kaleci. Maç maç birazdan değindiğimde siz de anlayacaksınız. Bazı özellikleri gayet iyi, bazı özellikleri gayet kötü. E, o yüzden net bir, e, fikir oluştu benim kafamda. En sonunda onlara açıklayayım. Bence Giresunspor'da yani Okan'ı verirsek daha düşük maliyetli bir, daha iyi bir performans sergileyebilecek o Trabzonspor'un genç kalecilerinden birini deney, deneriz diye düşünmüş de olabilir. O yüzden Giresun Başkanı, e, o kadar da karşı çıkmayabilir diye düşünüyorum. Şimdi Galatasaray maçıyla başlayalım o zaman. İlk hafta maçı Galatasaray Giresunspor maçıydı ve o maçta ilk golü Diagne atmıştı, hatırlarsınız. Feghouli'nin şutundan Okan çelmişti ve Diagne tamamlamıştı. Ben o maçtan sonra biraz Okan'ı o golde eleştirmiştim. Topu penaltı noktasına çeldiği için ve devamında da Diagne'nin boş kaleye tamamladığı için. Ama golü tekrar izlediğimde haksızlık ettiğimi Okan'a fark ettim. Çünkü Feghouli'nin şutu çok yakın ve çok yumuşak bir top. Zaten daha uzağa çelemezmiş. Yani taça veya kornere doğru çelemezmiş. Top çok yumuşak geldiği için ve o kadar yakından birebir pozisyonu çıkarması bile aslında çok iyi bir refleks göstergesi, göstergesi. O topu kurtarması bile önemli bir başarıymış. O golde hatası falan hiç yokmuş. Orada çok yanlış bir değerlendirmede bulunmuşum. Ee, öbür yandan o maçta bir de penaltı kurtarıyor yine Diagne'nin. Ki bu sezon, e, dört penaltının üç tanesini kurtarıyor kalesine. Bir tek Cicaldau'dan gol yiyor. Tam ortaya vurmuş o da. Şunlara dikkat ettim. Penaltılarda Okan zaten iki bin on dokuzdan beri yedi penaltı kurtarmış. üçü bu sezon olmak üzere. En çok penaltı kurtaran kaleciymiş. Ve penaltılarda şuna dikkat ettim. Vuruş anına kadar bekliyor ve refleksleri de iyi olduğu için o konuda, e, gerçekten çok başarılı. Burada oyun kurulumuna da dikkat ettim. Maç maç tabii değiniriz. Giresunspor'un iyi bir ezberi var. Ve sağ ve sol beklere, sağ ve sol kanatlara çapraz, e, vuruyor. Merkeze vurmuyor uzun topları. Mesela bir tane Zeki'ye iyi uzun pası var, isabetli. Ama bir tane de sol beke vermeye çalışmış. Orada biraz ters ayakla olduğu için biraz soluna doğru atarken, sol beke atarken sorunları yaşıyor. Feghouli hemen uyanmış, topu kazanmış ve hemen şutla cezalandırmış. Yani oyun kurulumu bence haftadan haftaya anlattığımda siz de hak vereceksinizdir. Ortalama bir kaleci ve tekniği biraz zayıf ama, e, diğer pozisyon pozisyon onları daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum.
Bence e, en önemli problemi yan toplar ama Galatasaray maçında o penaltıyı kurtarıyor falan, moral buluyor ve yan toplarda da iyi bir tane Cagney'e gelen, arka direğe gelen bir e, hava topuna iyi bir yüksekliğe çıkıp vurabiliyor ki genelde sıçrayamayan bir kaleci ama Galatasaray maçında dediğim gibi bayağı iyi, e, her açıdan iyi bir maç çıkarmış. İlerleyen haftalarda bu yan toplarda çok büyük problemler yaşadığını yine pozisyon pozisyon e, göreceğiz. Bir de en iyi olduğu özellik bence birebirler ve bu maçta da Kerem'le karşı karşıya kaldığı bir pozisyonda çok iyi büyüyor. Kalesini doğru zamanda terk ediyor. Çok iyi büyüyor ve e, birebir de Kerem'e gole izin vermiyor. E, baştan sona çok iyi bir Galatasaray maçı geçirdiğini söyleyelim. İkinci haftaya geçiyoruz. İkinci hafta maalesef onun için çok kötü başlıyor. Maçın hemen başındaki pozisyonlardan bir tanesinde Jorgensen ceza sahasının dışından uzaktan sert bir şut atıyor. Şut kalenin ortasına gidiyor ama yerde sekerek gidiyor ve yerde sekince de e, gövdesine çarpıyor Okan'ın ve top penaltı noktasına doğru tekrar uzaklaşıyor. Bu Okan'ın önemli eksiklerinden bir tanesi top tutma. E, çok sektiriyor topları ve e, seken toplar genelde işte karambollere ve penaltı noktasına tekrar düşüyor. Bu tip e, karambol pozisyonlara neden oluyor. Ve stoperleriyle de çok iletişimi iyi değil. O pozisyonda da stoperiyle birlikte ikisi birbirine bırakıyor gibi oluyor. Kötü bir iletişim var ve Jorgensen topu tekrar stoperin arkasından gelip boş ağlara e, bırakıyor. Orada hem hatanın büyük çoğunluğu hem sektirmesinden hem de iletişim probleminden dolayı Okan'da, biraz da stoperde de hata var ve öyle bir e, gol yiyor. E, bir yan topta yine alçak kalmış, çok sıçrayamamış, yumruklamış e, ve bu maçta e, Kasımpaşalı oyuncular basmadığında e, Giresunspor'da bunu görüyoruz. Galatasaray maçında bunu yapmıyorlar. E, rakip basmadığında yerden paslarla çıkıyor Okan ve fena değil. E, iyi bir ortalama. Bence zaten ayak kalitesi Muslera'yla denk gibi bir şey. Yani oyun kurma ve teknik ayak e, konusu belki Muslera'nın bir tık daha top kontrolleri ve tekniği biraz daha iyidir ama oyun kurma kabiliyeti e, denk diyebilirim. Ve bu maçta yenen ikinci golde de top çok köşeye gidiyor ve çok net bir vuruş yapıyor Umut Bozok. Onda da bir hatası yok ama ilk golde çok büyük bir hatası var. Geçiyoruz üçüncü haftaya. Trabzonspor maçı. Ee, bu maçta Trabzonspor'un beş tane isabetli şutu var. Bir tanesi yine arka direğe gelen bir korner ve e, yine e, Okan sıçrayamıyor. Sıçrayamayınca da e, üzerinden geçiyor top kale içinden. Çok basit bir hata ve arka direkte Nwakaeme e, kafa golünü atıyor. Bu maalesef zayıf bir e, yine yan top problemi. beş şut var demiştim. Biri gol. E, onların üç tanesi, diğer üç tanesi ceza sahası dışından ve genelde zayıf şutlar, kalenin ortasına gelen e, şutlar. Ama bu toplardan bazılarını sektirmiş.
Bu sektirmede dediğim gibi onun önemli eksiklerinden bir tanesi ama bir tane de Yusuf'un sağ çaprazdan gelip solla uzak direğe çok etkili bir presesi var. Ve Okan'ın da en iyi özelliklerinden bir tanesi bu zaten. Uzak şutları direkt dibine bile gitse hem doğru pozisyon alıyor bence hem de refleksleri kuvvetli olduğu için uzun şutları çok iyi çıkarabiliyor. Geçen sene hatırlarsanız Galatasaray'da oynarken bir önceki sene yani bir Sivasspor maçı vardı ve Yasin'in şutuydu yanılmıyorsam, doksana giden topu çok iyi çıkarmıştı. Yine burada da uzaktan şutu çok iyi çıkardığını görebiliyoruz. Uzun şutlarda gayet iyi bir kaleci olduğunu söyleyebiliriz Okan'ın. Bir tek bu Adana Demir maçında Stamboul'den yediği golü o anlamda şaşırttı beni. Onun dışında uzun şutlarda e, çok başarılı. E, tabii burada uzun şutların ilerleyen haftalarda da şimdi tek tek gidiyoruz, göreceksiniz. Çok fazla üzerine gelmesi gibi bir durum var. Bence bu kadar üzerine gelmesi bir şans değil. Bence doğru pozisyon almasıyla da ilgili. İyi pozisyon aldığı için şutların biraz üzerine geldiğini de düşünüyorum. E, genelde o pozisyonlarda konsantre kalmış ve e, iyi pozisyonlar almış diye e, düşünüyorum açıkçası ama şimdi ikinci ve üçüncü haftalarda bir tane yan topta Nwakaeme'ye gol yedirmesi, bir tane de e, Kasımpaşa maçında gol yedirmesi sonucunda tabii kesik yiyor ve dördüncü, beşinci ve altıncı haftalarda Onurcan Piri geçiyor kaleye. Giresunspor'un yedek kalecisi. Onurcan Piri daha önce hiç Süper Lig'de oynamamış bir kaleciydi. Alt liglerde oynamış, e, tecrübesi bayağı eksik bir kaleciydi. Ve o da maalesef dördüncü, beşinci, altıncı haftalarda Okan'dan farksız. Hatta yine Fenerbahçe maçında da o oynuyor altıncı haftada. Yine kenar orta, yan top, kale içine gelen toplar yine o da yiyor. Benzer aslında Okan'la problemleri benzer. Maalesef bizim altyapılarda zaten neredeyse tüm kalecilerimizin yan topları çok kötü. Berke de öyleydi. Geçen sene kiralık raporu hazırlarken Berke'nin içinde yan topları çok kötü düşüyordum, diyordum. Okan içinde bir de benzer özellikleri var. Okan'la Berke e, undersize oyuncular, yani düşük cüsseli oyuncular. Hem çok uzun değiller hem çok iri değiller. O yüzden yan toplarda daha da e, problemler oluyor. Daha da karambol ve e, yüksekten atılan toplara savuşturma konusunda problemleri oluyor. yedinci hafta Kayserispor maçıyla Okan kaleyi devralıyor. Ve sadece iki tane şut attırıyor şey, e, Giresunspor. Giresunspor zaten ileride anlatacağım. Ligin en az kalesine şut attıran takımı, en iyi savunma yapan takımı. E, değiniriz. Bu maçta da on altıncı dakikada İbrahim Akdağ bir tane uzaktan yavaş plase, yavaş denebilecek bir şut atıyor. Ama üç hafta kalesini kaybeden Okan pek o kadar böyle risk almak istemiyor ve köşeye giden topu tutmak yerine, zaten tutmakla ilgili problemleri var ya, sektiriyor e, topları maalesef. Tutmuyor, risk almıyor ve topu kornere çeliyor. Aslında tutabileceği bir top. O kornerden gelen ortaya da ikinci isabetli şut on yedinci dakikada. Atama bomboş kalıyor. Ön direkte kafayı vuruyor. Okan'ın da yanından ağlara gidiyor. Normalde Okan'ın refleksleri kuvvetli. Bu pozisyona da reaksiyon göstermesini beklerdim ama gösterememiş. Ve orada gol yiyorlar. on yedinci dakikadan sonra da bir daha da hiç isabetli şut gelmiyor kaleye. Ee, Ve bir bir berabere bitiyor maç. Aslında Giresun'un iyi oynadığı bir maç ama işte bir, bir dakika içinde gelen iki şut. Ee, Okan onları onu kornere çelmese belki e, puan alınabilirdi. Orada bir pro, yani Kayseri maçı da pek iyi geçmemiş Okan için ama bu sefer kesmemiş Hakan Hoca. Hani kendisi gönderilmedi ya çok uzun süre galibiyet alamayınca. Okan'a da aynı istikrar için bir şans daha vermiş Kayseri maçından sonra. Göztepe maçına çıkmışlar. Göztepe maçında da Okan bayağı iyi oynamış bu sefer. beş isabetli şuta izin vermişler. Biri penaltı. Penaltıyı yine kurtarıyor. Çok iyi bir penaltı değil ama onu da kurtarmış. Bir uzaktan şutu çok iyi çıkarmış. Ters elle çıkarmış bu. Top yukarıya ve uzak direğe ve yukarıya gidiyor, giderken mesela atıyorum sol köşeye gidiyor ama yukarıdan ve uzaktan gidiyor. O zaman sağla ve yukarıya doğru yapılan e, hamleler e, doğru olan e, uçma tekniği ve e, bunu yapabildiğini gösteriyor. İlerleyen haftalarda bir tane daha böyle çok iyi bir e, kurtarışı var. Bu bence bu sezon yaptığı en iyi kurtarış olabilir. O uzaktan şutu müthiş çıkarıyor bence. E, onun dışında da e, en iyi maçlarından bir tanesi diyorum ama yine yan toplarında hata olmuş. Mesela maçın başında ön direğe bir korner geliyor ve Göztepe'li oyuncunun e, altında kalıyor maalesef ve e, fakat neyse ki Göztepe'li oyuncu üstten avuta vurmuş onu ve son dakikalarda da bir doldur boşaltta yine çıkıyor. Hafif bir şarj da var orada, faul de var ama Okan onu yine undersize olduğu için, düşük cüsseli olduğu için çok yukarıya çıkamıyor ve ellerinden de düşürüyor ve hemen bir karambol oluyor. Orada maalesef e, bunları yaşıyor. Yani bu Muslera'da şimdi yorum yapılıyor. Muslera'nın da yan topları kötü deniyor ama bizde mesela kötüyle çok kötü arasındaki fark pek anlaşılmıyor. Mesela iyi ile çok iyi arasında da farklar var. Kötü ama ne kadar kötü? Şimdi Muslera mesela on üzerinden beşlik altılıksa yan toplarda Okan Kocuk ikilik üçlük. Yani o yüzden hani kötü var, kötü var. Ee, Okan'ın eksikliği Muslera'dan da daha bariz. Mesela Muslera daha yukarılara çıkabiliyor yan toplarda. Okan maalesef pek sıçrayamıyor. Ee, öyle bir sorunu var kendisinin. dokuzuncu hafta bir Rize maçı var. Rize'ye de sadece üç tane isabetli şut attırmışlar. üçü de ceza sahası dışından ve kalenin ortasına gelen oldukça yumuşak toplar. Gerçekten bu Giresun savunması mükemmel. Yani mükemmel savunma yaptırıyorlar. Hani böyle çok az şut attırıyorlar. O attırdıkları da böyle hep ceza sahası dışından ve zorlama şutlar. O yüzden bu üçü de basit şut. Üçünü de e, kolay çıkarmış. Yine yan toplarına baktım. Bir tane arka direğe gelen ortayı yumruklamış ama pek yukarı yükselememiş. Yine e, Rize'nin önde baskı yaptığını görüyoruz. E, bir tane sol bekten alıp e, baskı altındayken Zeki'ye sağ ayağıyla döndüğü iyi bir pas var. Yine dediğim gibi yani sağa doğru attığında iyi atıyor pasları ama terse doğru attığında biraz sorun yaşayabiliyor. Bir de tekniği niye biraz Muslera'dan daha düşük dedim.
E, top kontrolleri biraz sıkıntılı. Bu maçta mesela bir tane sekerek pas atıyorlar geriye. E, baskı preste gelince onu çok kötü kontrol ediyor. Sektiriyor ve oradan çok kötü kontrol edince biraz rastgele taça doğru vuruyor. E, o da benim biraz e, dikkatimi çekti bu maçla ilgili. Zaten onun dışında da bu Rize maçında neredeyse hiç etkili bir şey olmamış. onuncu hafta Gaziantep maçı yine Giresun'un mükemmel <laughs> savunma yaptığı bir deplasman. Sadece iki isabetli şut var. İkisi de çok arka direğe gelmiş ortalara vurulan kafa topları ve tıngır mıngır böyle kaleye gidiyor Giresun kalesine ve çok kolay bir şekilde kim olsa e, tutacak bir şekilde kucağına geliyor Okan'ın o toplar. E, ama maalesef ki bir sıfırda öndeyken Giresun doksan artı dört müydü beş miydi? Sürklase ettikleri maçta bir tane uzun top penaltı noktasıyla kale sahası arasına düşüyor. Stoper Perez'le Okan yine bir büyük bir iletişim problemi. Aynı Kasımpaşa maçındaki problemin aynısı. Stoperle ikisi o, o maçta birbirlerine bıraktılar konuşmadıkları için. Bu maçta da konuşmadıkları için ikisi birden gidiyor ve birbirlerine çarpıyorlar. Çarptıkları topta ağlara düşüyor. Yine tabii stoper de hatalı ama esas orada iletişimi ve hakimiyeti kurması gereken kale sahası, kalecinin hakimiyeti olduğu bölge ya. Ee, orada problem yine e, maalesef Okan Kocuk'ta ve Kasımpaşa maçında olduğu gibi bir büyük bir hata ve e, üç puan alınacakken bir puanla dönüyorlar Okan'ın büyük hatası nedeniyle. Antalya maçına geçiyoruz on birinci hafta. beş isabetli şuta izin veriyorlar. Kaybediyorlar iki bir. Ee, uz- uzaktan şutlarda yine iyi pozisyon aldığını, bazılarının üzerine geldiğini söyleyeyim. Bir tane geri pasta pası hatalı atıyorlar. Gökdeniz araya giriyor ama Okan çok iyi açılıp yine birebirlerde bence en iyi özelliği. Gökdeniz'in önünde büyüyor ve e, aşırtmaya da izin vermiyor. Pozisyonu çok net kurtarıyor. İlk golde Freddy direkt dibine vuruyor. Çok bir şey yapabileceğini düşünmüyorum ben o golde, bir hatası olduğunu düşünmüyorum ama ikinci golde biraz hatası var. Bünyamin arka direkte topla buluşuyor çaprazda. Vuracak gibi yapıp savunmayı çalımlıyor. Çalımı görünce Okan birden kalesini terk edip atlıyor üzerine. Hani vuracak diye. Ama Bünyamin vurmak yerine penaltı noktasındaki Freddy'ye çeviriyor ve Freddy de boş kaleye golü atıyor. Ee, orada bence beklemeliydi. Kaleyi terk etmemeliydi. Ee, Bünyamin'in pasını düşünebilmeliydi. Ama yani çok majör bir hata da değil o da. Onu da çok şey büyük bir hata gibi de söylememek lazım. Ama yanlış bir tercih yaptığını söyleyelim. on ikinci hafta Sivas maçı deplasman ve sıfır isabetli şut. <laughs> Müthiş bir maç gerçekten Giresun için. Ama kazanamamışlar, beraber etmiş. Ee, ve maçın başında bir hatası var Okan'ın. Yine yani kaleye hiç isabetli şut gelmese de geçen maçlardan bir tanesi de öyleydi yine. Belki biraz top gelmedikçe soğuyor oyundan. Ee, hiç isabetli şut gelmese de basit hataları yaptığını görüyoruz Okan'ın. Ee, bir Diarra'nın geri pası var. Oradan Aziz'e, Aziz Bey içe atmak istiyor hemen, yine sol beke atarken problem yaşıyor demiştim ya. Ona atmak isterken Ertuğrul'un önüne bırak, Er, şeyin, e, Erdoğan'ın önüne bırakılıyor, bırakıyor topu ve Erdoğan orada kötü kontrol ediyor. Boş kaleye vuramıyor. Ama e, büyük bir hata yani. Bir de sol taraftan yapılan ortaya E, top kaleye yönelmiş, yani orta kaleye doğru gitmiş. Ve o topu çelmeye çalışırken ıskalamış. Top arka direkten ağlara girmemiş. Şanslıymış. Out'a gitmiş. Ee, orada da yine bir yan top problemi. Kaleye hiç isabetli şut gelmese bile iki gole sebep olabilecek basit hatalar yapmış maalesef Sivas maçında. on üçüncü hafta Yeni Malatya maçı. üç isabetli şut atmışlar. Attırmışlar. bir sıfır maçı kazanmışlar. Kubilay oynamış. Tete yoktu herhalde o maç. Bayağı pres yapıyor Kubilay. Presçi bir santrfor zaten. Ama Okan bunları gayet iyi ekarte etmiş e, prese karşı. E, şutlardan bir tanesi e, birebir Adem'le karşı karşıya. Adem şut açısı varken vurmuyor. Bence hata ediyor. Orada çalımı basıyor stopere ama çalımı atarken Okan birden kalesini çok iyi terk edip e, birebirlerde dediğim gibi en iyi özelliği birden Adem'in üzerinde önünde büyüyor. Açıları tamamen kapatıyor ve e, gole izin vermiyor. Bence yine çok iyi bir kurtarış o. E, ikinci bir kurtarış da e, uzaktan, yine bence en iyi ikinci özelliği bu da. Uzaktan şut. Malin e, çok uzaktan bir frikik atıyor. Çok sert bir frikik atıyor. Ama onu da en köşeden e, çıkarabiliyor. E, bir, bir de bir hava topu var. Yine çok sıçrayamamış maalesef ama e, ceza sahasından uzağa yumruklayabilmiş. E, bir problem olmamış orada da. on dördüncü hafta Başak, e, Beşiktaş maçı. Bu maçı statta izlemiştim. dört isabetli şutu var Beşiktaş'ın. Aslında Beşiktaş oldukça iyi başlamıştı ama sonra otuzuncu dakikadan sonra kırılmışlardı. E, bu maçtaki kurtuş, kurtarışları çok iyi. Bence en iyi maçlarından bir tanesi. Ghezzal'ın çok sert ceza sahası dışı şutunu soldan kornere çeliyor. Hatırlarsanız Ghezzal benzer şutu Boffin'e çekti. O tarafa gidip yani sol half space'ten vurduğu şutu Boffin yemişti. Burada şutu çok iyi çeliyor ve dikkat edin merkeze çelse orada Larin sağ taraftan geliyor. Penaltı noktasına doğru falan çelse Larin tamamlar boş kaleye. Şutu kornere çeliyor. Kornere çelmesi de bence son derece önemli. Bir diğer pozisyon Rozier arka direkte topla buluşuyor. Yine birebir, yine birden büyüyor ve e, yine kurtarıyor. Aslında burada kendisi küçük cüsseli olmasına rağmen çok hızlı hareket edebildiği için birebirlerde hemen şutun olduğu yere kadar geliyor ve birden açı bırakmıyor. Büyümüş oluyor. Oradaki çabukluğu bence çok değerli ve e, birebirlerde yine çok başarılı. Bir de Larin'in bir kafa şutu var. Top üst direğin altına doğru geliyor. Bombeli geliyor. Çok sert değil ama üst direğin altına geliyor ve onu da yine çok iyi çeldiğini görüyoruz. E, ayrıca bu maçta istisna olarak bir kornere oldukça yukarıda sıçrayıp alabildiğini gördüm. Bu çok nadiren yapabildiği bir şey. En önemli eksiği demiştim. Yukarıya sıçrayamaması. Burada bu maçta iyi yapmış. Yine dikkat ederseniz çok iyi oynadığı bir maçta yap, normalde yapamadığı şeyleri de yapabildiğini görüyoruz. Biraz fazla Okan diğer gerçi birçok futbolcuda olduğu gibi motivasyonla oynayan bir kaleci diyebiliriz. Ee, sonra bir Karagümrük maçı var on beşinci hafta. Sadece iki isabetli şut var yine. Yan toplarda yine biraz sorun var ama yine birebirlerde çok iyi. Golde top ön direkten kale içinden geçiyor. Çıkamıyor yan topa ama Caner'in de çok iyi kestiğini ve herkesi hamlesiz bıraktığını söyleyelim, hakkını verelim ve arka direkte de Pesic bitirmiş. Yine elli sekizinci dakikada yukarıdan, çok yukarıdan kucağına doğru inen bir top ve bomboş, etrafı bomboşken o topu artık kucağına alması gerekirken tutmaktan yine korktuğu için yumrukladığı bir pozisyon var. Orada da basit bir hata bence. Ama bence birebirleri iyi. Emre Mor'un iki tane birebir topunda bir tanesinde Emre'den önce çıkıp yerden kayarak alıyor. Bir tanesinde de Emre Mor şutu atıyor. Top direğin dibinden avuta gidiyor ama az daha o topu bile çıkaracak. Yani top direğin dibinden gole doğru gitse bile onu kurtaracakmış Okan. Yine o, o kadar iyi birebirlerde yani. Ee, bir de bu maçta e, arkaya atılan bir topa çıkıyor ama daha önceki pozisyonlar için söylediğim gibi top kontrol teknikle ilgili bir sorunu var. Topu uzaklaştırmaya çalışırken sakar bir vuruş yapıyor ve Pesic'in önüne düşüyor top. Pesic vuruş yapamıyor. O da yine şanslı olduğu bir pozisyon diyelim. on altıncı hafta Adana Demir maçı beş isabetli şuta izin vermişler. Yani bir pozisyon var. Yunus Akgün'ün bile üzerinden hava topunu alamıyor. Yani o kadar sıçrayamıyor aslında ve top karambole düşüyor ve bir tehlike oluyor. Yani orada hem sıçrayamama hem de topu tutamama sorunu birlikte ortaya çıkmış. Ve son dakika golünde de hatalı. Gol de tabii ki Atletico Madrid maçı, Atletico Bilbao maçını hatırlatıyor. Hagi'nin o falsolu vuruşunu yine doksan artılarda ve yine galibiyeti getiren gol olması açısından benzer tarafları var. Ama Hagi'ninki falsolu ve kaleci için kurtarması bayağı zor bir pozisyonken Stamboli'nin düz gidiyor aslında. Onu çıkarması lazım ve aslında beni şu açıdan çok şaşırttı. Okan'ın en iyi olduğu pozisyonlardan bir tanesi bu. Bunları çıkarabilen bir kaleci. Ama burada maalesef hatalı. Yani özetle bence çok net, açık bir kaleci Okan. İyi yönleri de kötü yönleri de çok barizce ortada. Yani bence bir Süper Lig takımı için ortalama bir Anadolu takım kalecisi yani. Yaş yirmi altı ve oynadıkça belki gelişebilir. Şu an için onun adına çok verimli geçiyor hatalarıyla ve başarılarıyla. Bunları yapması ve yaşaması onun adına çok değerli. Ama şu an itibariyle öyle ahım şahım bir kaleci değil. Ama bence Euro şu an ben bu videoyu çekerken on sekiz kırk beş falan. Açıkçası Galatasaray'ın devre arasında kenarda da iki buçuk milyon euronun üzerinde maaş alan Muslera'sı varken üzerine bir tane daha yüksek kontratla euro cinsi üzerinden, yani döviz cinsi üzerinden bir kaleci transferi yapmasının gelecek adına yanlış bir strateji olduğunu düşünüyorum. Haksızlık da olduğunu düşünüyorum. O yüzden T L üzerinden anlaşma yapabileceği kendi kalecisi Okan'la Fatih'le gider ki Okan'la Fatih geçen sezonun ilk yarısında da Muslera yine sakatken Sivas'ta, Rize'de sakatlandığında geçen sezonun ilk yarısında tabii ki zaman zaman hataları oldu. Fatih'in Kasımpaşa maçı, Alanya maçı, Okan'ın Karagümrük maçı ön, yine önünden geçen bir yan topa çıkamamıştı. Tabii ki hataları oldu ama iyi maçları da oldu. Bilhassa Okan çok iyiydi Fatih'e göre. Fatih o kadar iyi değildi.
Hani bunu geçen sene de kanıtlamışken şimdi yüksek maliyetli bir kaleci transferi e, bence Muslera'yı elden çıkaramıyorken bilhassa e, doğru değil. O yüzden Okan'a anlaşılırsa Okan'a şans vermek gerek. E, İrfan Can zaten Eğribayat Göztepe'den alınması çok çok zor. Bonservis de yine iki buçuk üç milyon eurodan aşağı zaten bırakmazlar. Bence o yüzden e, Okan'a gidip doğrusuyla yanlışıyla sabretmek gerekir. Dediğim gibi yan topları büyük problem. Topları tutamamakla ilgili handling deniyor bu F M'de bakarsanız özelliklerde. Topları çok sektirmekle ilgili büyük problemi var. Biraz ayağı sakar, top kontrollerinde biraz gelişmesi lazım. Ama oyun kurulumunda ve top mesela degajları uzağa vurabiliyor. Ve genelde fena isabetleri fena değil. Hatta mesela Muslera çok daha fazlasını taça vuruyor. Mesela o sağ beke veya sağ kanada atılacaksa daha isabetli de attığı da oluyor. Uzun toplara iyi çalışmış belli ki. Tekniği çok iyi olmasa da, kontrolü pek iyi olmasa da. Ama onlara iyi çalışmış. Birebirleri çok iyi. Uzaktan şutlarda Stamboulli'nin golü dışında bayağı iyi. Bir tek o golü gördüm hatalı diyebileceğim. Sonuç itibariyle tabii ki Muslera'dan kalite olarak noksan ama Muslera da çok formsuzdu. Bir şekilde Okan'a şans vermek lazım ama beklentiyi de düşük tutmak lazım. Okan çok iyi bir kaleci değil ama yirmi altı yaşında ve oynadıkça belki iyi olur diyelim. Görüşlerim bunlar. Bence ortalama bir Anadolu takım kalecisi ama şu anda daha fazlası da lüks görünüyor. İmkanlar dahilinde diyeyim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.